Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Merhabalar, Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Kırmızı Oda'nın yeni karakteri Mitra Şerifi'yi Melisa Aslı Pamuk canlandırıyor. Kırmızı Oda Mitra Şerifi'nin hikayesi ne? Kırmızı Oda Melisa Aslı Pamuk kimdir, kaç yaşında? Merak ediliyor. Kırmızı Oda'ya gelen Mitra Şerifi, ben kendimi çok kötü hissediyorum. İçimdeki acıyı bir türlü dindiremiyorum. Ben aşk acısı çekiyorum, diyor. İranlı bir baba ve Türk bir annenin kızı olan Mitra'nın hayatı, Tahran, Berlin, Paris ve İstanbul dörtgeninde geçmiştir. Felsefe eğitimi alırken aynı zamanda konservatuara devam eden Mitra, pek çok özelliğinin yanında profesyonel olarak kanun çalmaktadır. Mitra'nın hikayesi bu akşamki bölümde ortaya çıkacak. Detaylı bilgiden sonra detaylı videosunu çekeceğiz. Peki Melisa Aslı Pamuk kimdir? Melisa Aslı Pamuk 14 Nisan 1991 Hollanda Haarlem doğumludur. Türk kökenli olan Melisa Aslı Pamuk Hollanda vatandaşıdır. 2011 Türkiye Güzellik Kraliçesi yarışması olan 3 Haziran 2011'de İstanbul'da gerçekleşen Miss Turkey yarışması birincisidir. Miss Turkey 2011 tacını bir önceki yılın birincisi Gizem Memiç'ten alan ve aday numarası 10 olan Pamuk, Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde temel oyunculuk dersleri almıştır. Türkiye'deki oyunculuk kariyeri ise ilk olarak bir GSM reklamında oynamasıyla başlamış. Daha sonra 3. sezonunda olan Yer Gök Aşk adlı diziye diğer başrollerin diziden ayrılması üzerine başrol olarak geçmiştir. Aynı yıl Gedeo Karakedi adlı ilk sinema filminde yer almıştır. Pamuk, son olarak Yeni Hayat ve Hay Sultan adlı dizilerde rol almıştı. Şimdi de Kırmızı Oda'da oynuyor.